Herkese selam sevgili Rise Online takipçilerim. Bugün sizlerle yeni bir silah karşılaştırma videosuna merhaba diyoruz. Artı 7 Vixen ve artı 8 Bluewing karşılaştırması yapacağız. Şu anda Sezer Bulutay'ın çarındayım. Artı 7 Vixen'i deneyeceğiz. Zırhlarımı ve takılarımı çıkarttım. Sadece silahın yani bow'un, yayın denemesini yapacağız. Daha sonrasında Bluewing için de artı 8 Bluewing'li olan çara gireceğiz. Freshwater Ozan'ın çarına gireceğiz. Deniyoruz. İlk tekli vuruşumuzu atalım. Adrenalinimiz basılı. 1, 2, 3, 4, 5. 480 civarı bir demecimiz var arkadaşlar. Şimdi beşli okumuza geldik. 1, 2, 3, 4, 5. 630 civarı bir vuruşumuz var arkadaşlar. Şimdi üçlü deneyelim bir de. 1, 2, 3, 4, 5. 380 civarında üçlü ok vuruşumuz var arkadaşlar. Bu bow bu şekilde damage hasarı çıkartabiliyor. Şimdi sıradaki bow'umuza geçiyoruz hep birlikte. Evet arkadaşlar, geldik Bluewing 8'li çarımıza. Şimdi bunu test edeceğiz. İlk olarak tekrardan 60 skill ile başlayacağız. Bir adrenalin basalım. Evet, bastık adrenalinimizi. Kapattık penceremizi. İlk silahımızı tanıtalım bilmeyenler için. 119 AP'si var. 82 poison damage'i var. 12 ice damage rezistansı var arkadaşlar. Vixen 7'yi zaten biliyorsunuz. Pazarda da gırla var. O yüzden onu tanıtmadım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 510 civarı diyebiliriz arkadaşlar. Ya da 505 diyelim buna ya. 505. Şimdi gelelim arkadaşlar. Üçlü beşli demeçlerine. Geldik. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 650 civarı diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi üçlüye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 400'de üçlü damage'e, üçlü bow damage'ine diyebiliriz. Level 14 skill'i. Silah karşılaştırmamız bu şekildeydi. Artı 8 Bluewing ve Vixen karşılaştırmasını yaptık arkadaşlar. Bir sonraki bow incelememiz Elven Bow olabilir. Videoda yorumlarda da belirtin hangi silah karşılaştırmasına bakalım diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.